Merhaba çocuklar. Bugün yine size güzel bir masalla geldim. Umarım beğenirsiniz. Başlayalım mı? Bir zamanlar çok güzel bir köyde küçük bir kız yaşarmış. Babası tarlaya gidince annesine yardım eder. Annesi yemek pişirince de bu yemeği yemesi için babasına götürürmüş. Sonra da arkadaşlarıyla oynarmış. Köyleri çok güzelmiş. Tarlaları verimli, suları berrak, hayvanları besili ve mutlu. Buna bağlı olarak da insanları zengin ve neşeliymiş. Ama bir gün her şey değişmiş. Havalar ısınmış, toprak susuz kalmaya başlamış, ekinler kurumuş, insanlarsa bırakın hayvanları ve toprağı kendileri için bile içmeye su bulamıyorlarmış. Kimse ne olduğunu anlamıyor, neden başlarına bu felaketin geldiğini bilemiyorlarmış. Sonunda bir gün toplanıp bu konuyu konuşmaya karar veren büyükler artık bu köyün yaşanmaz hale geldiğini söyleyip köyden taşınma kararı almışlar. Ama bu haber küçük kızı çok üzmüş. Çünkü sadece sevdiği toprakları değil, eğer köyden taşınırlarsa sevdiği arkadaşlarını da kaybedeceğini düşünüyormuş. Nihayet bir gün kararını vermiş. Çünkü herkes sıcaklığın karşıki dağdan estiğini söylüyormuş. Ama o dağda bir ejderha yaşadığı için kimse, hatta büyükler bile o dağa gitmekten korkuyorlarmış. Küçük kız çıkınına biraz ekmek almış. Suları çok az olduğu için yanına hiç su almamış. Belki yolda bir su kaynağına rastlarım diyerek yola çıkmış. Nihayet gide gide o dağa ulaşmış ama çok da susamış. Yol üzerinde bir mağarada ufak bir su birikintisi bulmuş ve o suyu içmiş. Tekrar yola koyulmuş. Yukarılara tırmanırken bir bakmış, minik bir ejderha yavrusu oynuyor. Minik ejderha bir o tarafa koşup ateş püskürüyormuş, bir bu tarafa. Minik dediysem o kadar da küçük değilmiş. Ama bir ejderha yavrusu olduğu anlaşılıyormuş. Küçük kız hemen çalıların arkasına saklanmış. Ama bizim minik ejderha yavrusu kızı görmüş ve merakla yanına koşmuş. "Hey, kimsin sen? Seni buralarda daha önce hiç görmedim" demiş. Kız, "Benim adım Ayşe. Ben dağın eteğindeki şu köyde oturuyorum" diyerek köyünü parmağıyla göstermiş. Bizim minik ejderha, "E, neden buraya geldin?" diye sormuş. Küçük kız köylerinin başına gelenleri anlatmış. Minik ejderha buna çok üzülmüş. Ama ne yapabilirmiş ki?
Sonunda birlikte oturup dertleşirken minik ejderhanın annesi gelmiş. Küçük kız anne ejderhayı görünce çok korkmuş. Ama minik ejderha olanı biteni annesine anlatmış ve kıza da sakın annemden korkma, o çok iyidir demiş. Anne ejderha olanları dinledikten sonra getirdiği yemek ve sulardan kıza da vermiş ve birlikte yemişler. Anne ejderha oğluna demiş ki, bütün bunların sebebi sensin biliyor musun? Yavru ejderha, ne? Bütün bu olanların sebebi neden ben oluyormuşum diye sormuş. Annesi, bak oğlum, ben avlanmaya gidince burada yalnız kalıyorsun ve tek bildiğin oyun sağa sola ateş püskürtmek. Anlıyorum seni, yalnız oynamak hoşuna gitmiyor ve arkadaşın olmadığı için bildiğin tek oyunu oynuyorsun. Ama bak, bu komşularımıza zarar veriyor diyor. Minik ejderha sebep olduğu felaketi anlayınca oturup ağlamaya başlamış. Bir yandan da ama ben böyle olsun istemedim ki diyormuş. Küçük kız bunları duyunca minik ejderhaya sarılıp teselli etmiş. Bak, yarından itibaren arkadaşlarımı toplayıp sana gelirim ve burada oynarız. Hatta istersen sen de bizim köyümüze gelirsin demiş. Anne ejderha buna çok sevinmiş. O da evladının yalnız kalmasını istemiyormuş. Ama çaresiz her gün yemek aramaya çıkmak zorundaymış. Anne ejderha demiş ki, hadi şimdi uyuyun çocuklar. Ben yarın ava çıkar, su ve yiyecek bulurum. Sizin köyün birkaç günlük ihtiyacını giderirsek büyükleriniz taşınmaktan vazgeçer. Sonra benim oğlum arkadaşları olduğu için ateş püskürtme oyununu bırakır ve hayat yine normale döner deyince ikisinin de gözleri parlamış. Sevinçle birbirlerine sarılmışlar. Ertesi gün anne ejderha köylülere yemek ve su taşımış. Küçük kız da yavru ejderhanın elinden tutup arkadaşlarına tanıştırmış. Küçük kızın annesi ve babası geceyi merakla ve uykusuz geçirmişler. Ama kızları sağ salim gelip de olanları anlatınca çok da sevinmişler. O günden sonra köydeki hayat normale dönmüş ve eski güzel günlerine geri dönen köylüler bizim küçük kıza kahraman demişler. Minik ejderha ve annesi de çok mutlu olmuşlar. Çocuklar, tatlı dilin ve dostluğun çözemeyeceği hiçbir problem yoktur. Yeter ki çevremize gerekli anlayışı gösterelim. Bugünlük de bu kadar. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın çocuklar.